Allah devletimizi, milletimizi korusun. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Hiç kimseden adalet falan beklemiyorum. Ölene kadar içeride kalacak olsam da er geç adalet yerini bulacaktır.
İstihbarat Müdürü Tevfik Samyolu'nun öldürülmesiyle bir alakanız var mı?
Sokaktaki mafya çatışmaları arttı. Bunun sizin tutuklu kalmanızla alakası var mı?
Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaaddin Bey, Alaaddin Bey bakın dinleyin.
Bak polisten sorma.
Öyle öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz. Lütfen.
Bana polisten sorma.
Bakın öyle bir şey.
Ya istiyorsan beni istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaaddin Bey. Alaaddin Bey sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın bakın siz ispiyon ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten sor.
İspiyon kelimesi
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
tamam.
Şu kadarını söyleyeyim, bu bir komplodur. Devlet içindeki çeteler harekete geçmiştir. Kendi yaptıkları pislikleri sokaktaki insanların üzerine atıp gözdağı vermeye çalışıyor.
Yar erenmiş yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş yine gönlüm hoş değil.